Herkese merhaba. Güney Kore'ye gitmeyi planlıyorsanız o zaman tam da doğru yerdesiniz. Bu bölümde ülkenin en ikonik iki şehrini, yani Seoul ve Busan'ı masaya yatırıyoruz. Biri hiç durmuyor, diğeri ruhunuzu dinlendiriyor. Peki hangisi size göre? Gelin birlikte keşfedelim. Vay, bakın daha en baştan neyle karşılaşıyoruz? Ünlü gezgin blogger Drew Binsky diyor ki Seoul'daki gece hayatı dünyanın en iyisi. Şimdi bu çok çok iddialı bir laf, değil mi? Bakalım gerçekten de öyle miymiş, birazdan göreceğiz. Yani aslında Güney Kore'de sizi iki farklı macera bekliyor. Bir tarafta Seoul'ün o bitmek bilmeyen, baş döndüren enerjisi var. Diğer tarafta ise Busan'ın insanı kucaklayan, daha sakin, daha samimi ruhu. İşte bu bölümde bu iki şehrin hikayesine dalıyoruz. Hadi o zaman ilk durağımızla başlayalım. Seoul, durmayan metropol. Burası için uyumayan şehir derler ya, işte tam olarak o. Enerji, hareket ve tabii ki o meşhur gece hayatı. Hazır mısınız? Şimdi ekranda bir rakam görüyorsunuz. on üç nokta yedi. Ne olabilir ki bu? Söyleyeyim. Korelilerin haftada içtiği ortalama içki sayısı. Evet evet, yanlış duymadınız. Haftada on üç nokta yedi kadeh. İşte bu inanılmaz içki kültürü de Seoul'ün o efsanevi gece hayatının en büyük motorlarından biri aslında. Seoul'un kalbi resmen elektronik dans müziği, yani E D M ritmiyle atıyor. Dünyanın en büyük, en ünlü D J'lerini düşünün. İşte onlar sürekli Seoul'de sahne alıyor. Yani o dev kulüplerde dünyaca ünlü bir ismi dinlemek Seoul'de çok ama çok sıradan bir durum. Peki tamam. Geceleri nereye gideceğiz? İşte size hızlı bir gece hayatı haritası. Lüks, büyük, çok katlı kulüpler için adresiniz kesinlikle Gangnam. Hani şu meşhur şarkıdaki yer. Daha öğrenci işi, daha salaş, daha hipster bir ortam mı arıyorsunuz? O zaman Hongdae tam sizlik. Yabancıların takıldığı daha uluslararası bir ortam için Itaewon'a bakabilirsiniz. Biraz daha şık ve pahalı bir yer isterseniz de Gangnam'ın hemen yanı başındaki Apgujeong sizi bekliyor. Şimdi eğer Gangnam'a gideceksiniz, birkaç önemli tüyom var, bunları mutlaka not alın. Birincisi, içeride içkiler ateş pahası. O yüzden gitmeden önce bir markete uğrayıp meşhur içkileri socuyla bir ön hazırlık yapmak cebinizi yakmaz. İkincisi, kılık kıyafetinize dikkat edin. Şortla terlikle falan giderseniz kapıdan dönersiniz, benden söylemesi. Ve son olarak sakın gece erken biter sanmayın, orada partiler sabah yediye kadar, hatta daha bile geç sürebiliyor. Tamam, Seoul'ün o yüksek enerjisini bir kenara bırakalım şimdi. Vitesi düşürüyoruz ve bambaşka bir yere gidiyoruz. Rotamız Busan, kıyının ruhu. Seoul'ün o koşturmacasından sonra Busan size ilaç gibi gelecek. Çok daha sıcak, çok daha rahat bir sahil şehri.
Bakın, bizden biri, Türkiye'den bir gezgin olan Kübra ne demiş? Busan, Seul'e göre daha sıcak hissettiriyor. Benzersiz ve eşsiz bir deneyimdi. İşte bu yorum aslında her şeyi özetliyor. O samimiyet, o sıcaklık, Busan'ı Busan yapan şey tam olarak bu.
Ve Busan'a gelmişken şehrin resmen ruhu sayılan o meşhur yemeği tatmadan olmaz. Karşınızda duejigukbap. Bu bildiğiniz çorbalardan değil, hayır. Bu domuz eti ve pilavla yapılan inanılmaz doyurucu, Busan'ın adeta imzası olan bir lezzet. Yani bu çorba Busan'ın ta kendisi.
Bu çorbanın hikayesi de kendisi kadar ilginç, biliyor musunuz? Her şey bin dokuz yüz ellilerde Kore Savaşı zamanında başlıyor. Mülteciler Amerikan üslerinden kalan domuz kemiklerini kullanarak bu çorbayı yapıyorlar. Yani bir yokluk yemeği aslında. Ama zamanla o kadar seviliyor ki bugün Busan'ın en meşhur yemeği haline geliyor. Hatta sırf bu çorbayı yapan yedi yüzden fazla restoran var şehirde. İnanılmaz bir dönüşüm.
Peki bu çorbayı bir yerli gibi nasıl yersiniz? Önce hemen kaşığı daldırmayın. Önce içine taze frenk soğanını ekleyin. Sonra bir kaşık alıp et suyunun o saf tadına bir bakın. Ardından sozejot denilen tuzlu karides ezmesiyle kendi damak zevkinize göre ayarlayın. İster sadece etli, ister sakatatlı, isterseniz de karışık isteyebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Pekala, Seul'de partiledik, Busan'da ruhumuzu doyurduk. Şimdi en önemli sorulardan birine gelelim. Bu iki şehir arasında nasıl gidip geleceğiz? Hadi biraz da lojistik konuşalım.
Karşınızda üç temel seçenek var. Hız ve konfor diyorsanız hiç düşünmeden K T X hızlı trenine atlayın. iki buçuk üç saatte oradasınız. Ama benim vaktim var, bütçem daha önemli diyorsanız ekspres otobüsler neredeyse yarı fiyatına sizi götürür. Uçak da bir seçenek tabii ama havalimanına git gel derken pek de zaman kazandırmıyor genelde, aktarmalı uçuşlar için daha mantıklı.
Ama dürüst olmak gerekirse gezginlerin ezici çoğunluğu K T X'i seçiyor. Neden? Çünkü hem çok hızlı hem de çok rahat. Pencereden Kore'nin o güzel manzaralarını izleyerek yaklaşık iki buçuk saatte Seul'ün merkezinden Busan'ın merkezine varıyorsunuz. Gerçekten en popüler ve en mantıklı seçenek bu.
Şimdi, ister Seul'da olun, ister Busan'da, yanınızdan asla ayırmamanız gereken bir şey var. Hayatınızı o kadar kolaylaştıracak ki, işte karşınızda temel seyahat setiniz.
İşte bu T-Money kartı. Bu kart sizin Güney Kore'deki pasaportunuz gibi bir şey olacak. Sadece metro ve otobüs için değil, taksilerde, hatta marketlerde bile kullanabiliyorsunuz. Hani İstanbul Kart gibi düşünün ama çok daha fazlası. Nakit parayla uğraşma derdini tamamen ortadan kaldırıyor. Mutlaka ama mutlaka edinin.
Peki nasıl kullanılıyor? Çok basit. bir. Herhangi bir markete girip bir T-Money kartı alıyorsunuz. iki. Metro istasyonlarındaki makinelere gidip içine para yüklüyorsunuz. Ve üç. En önemli adım, sadece binerken değil, inerken de kartı okutmayı unutmayın. Çünkü ancak o zaman aktarma indirimlerinden faydalanabiliyorsunuz. Bu kadar basit. Gördüğünüz gibi bu kartın kullanım alanı inanılmaz geniş. Metro, otobüs, taksi. Bunlar zaten cepte. Ama bunun dışında marketlerde, kafelerde bile geçerli. Yani yanınızda T-Money varsa cüzdanınızı pek çıkarmanıza gerek kalmaz. İşte bu yüzden her gezgin için olmazsa olmaz.
Evet, artık Seoul ve Busan'ın anahtarını cebinize koyduk sayılır. Şimdi her şeyi bir toparlayalım çünkü sizin maceranız başlamak üzere.
İster Seul'ün o elektrik gibi çarpan hiç bitmeyen gecelerini yaşamak isteyin, ister Busan'ın o insanın içine ısıtan lezzetleriyle ruhunuzu dinlendirmek, Güney Kore size her ikisini de sunuyor. Gerçekten de unutulmaz bir macera vaat ediyor. Peki ya siz? Tercihiniz Seul'ün o çılgın enerjisi mi, yoksa Busan'ın o rahatlatan huzuru mu? Maceranızın nerede başlayacağına artık siz karar vereceksiniz. Harika bir gezi geçirmeniz dileğiyle.